iki bin yirmi altı yılından bahsedeceğiz. E, çünkü Google'a reklam verenlerle ilgili bence çok önemli değişimlere sahip olacağımız bir yıl olacağını düşünüyorum. Aslında bu değişimlerin etkisini de son dönemlerde yoğun bir şekilde görmeye başladık. Nedir? İşte A I Max for Search geldi, e, Performans Maksimum kampanyaları geldi. Anahtar kelime eşleme türlerinin çalışma sistemi de değişti aslında. Ve en önemlisi de kullanıcının, e, interneti kullanma alışkanlığı. Yani arama alışkanlıkları değişti. Hatta Google da buna istinaden Gemini'yi başta Amerika'da olmak üzere test gruplarında, şu anda Avustralya'da ve bazı ülkelerde de var, e, aramaya entegre etti. Bu bize çok net bir şey söylüyor. İnsanlar artık bir web sitesine tıklamadan önce daha fazla bilgiye sahip olmak istiyorlar. Yani tıklama ilk adım olmaktan çıkıyor. Kullanıcı önce A I'dan cevap alıyor. Sonra gerçekten ihtiyaç duyarsa bir web sitesine geçiyor. Değişen arama davranışını çok iyi anlamamız gerekiyor ki Google Ads'ten de verim alabilmeliyiz. Öncelikle Google Ads'in temel mantığı hala değişmedi. Hala bir açık artırma sistemimiz var. Ama değişen şey şu: reklam veren sayısı artıyor. Buna karşılık reklama tıklayan kullanıcı sayısı azalıyor. Aslında reklam veren sayısı artmasa da dediğim gibi A I'dan dolayı ve sıfır sonuçlardan dolayı da tıklamalarda azalma var. Ee, böylelikle bütçe baskısını iki bin yirmi altıda daha fazla hissedeceğiz. E ne yapalım, Google reklamlarından vaz mı geçmeliyiz? Hayır tabii. Oyunun kuralları değiştiğine göre buna uyum sağlamamız lazım. Unutmayın, Google sadece bir anahtar kelime rekabeti değil. Ee, artık insanların ne aradığına değil de kimin aradığına ve hangi amaçla aradığına odaklanmamız gerekiyor. Şimdi gelelim çözüme, daha net olacak. iki bin yirmi altı stratejimiz şöyle olmalı. Öncelikle web sitenize bütüncül bakın, kullanıcının sorgusuna yanıt veren tüm sayfalarınızda ş-, e, şunlar net olmalı. İnsanlar o sayfadan satın alabilmeli, satış yapmıyorsanız da hizmeti ya da ürünü gördüğü sayfada kolayca iletişime geçebilmeli. Yani kullanıcıyla sayfa içinde aksiyona götüren bir yapıyı mutlaka kurgulamanız gerekiyor. Ayrıca sayfanın içeriği mutlaka kullanıcının aramasıyla eşleşmeli. Bakın, anahtar kelime demiyorum. Kullanıcının o sorgusu var ya, A I'da sorduğu sorguyla eşleşen, ona odaklanan içerik yapısı, sayfa kurgusu olmalı. Ee, bunu doğru yapabilirseniz uzun vadede rakiplerinizin her zaman önünde olursunuz. Ee, ve belki de en önemlisi ölçümleme ve veri, Metapixel, Google Analytics, Google Ads, dönüşüm etiketleri gibi. Ee, bu tarz, e, kodları birinci taraf veriyi elde etmek için mutlaka yapılandırmalıyız. E, birinci taraf veriyi mutlaka segmente etmeli ve pazarlama hunisinde doğru bir şekilde kullanmalıyız. Yeni dönemde bütçeyi değil veriyi kullananlar daha fazla kazanacaklar ve unutmayın, Google Ads anahtar kelimelerin çok daha fazlası. E, hedef kitleler, kullanıcı davranışı, birinci taraf veri, kullanıcının konumu, cihazı, birçok faktör açık arttırmadaki durumunuzu etkiliyor. Bu yüzden kampanya oluştururken tüm bu detayları dikkatle ele almanız gerekiyor. Hatta maksimum performans kampanyalarını göz önünde Oluşturduğumuzda bunu sadece Google ve web sitesi olarak da düşünmeyin lütfen. YouTube kanalınız, Instagram hesabınız, Google haritalardaki e, yorumlarınız, konumunuz, e, reklamlarınızın nerede yayınlandığı, bunların hepsi çok ama çok büyük önem taşıyor. Olaya bütüncül bakmaya başlamadıysanız şimdi başlamalısınız ve reklamlarınızda önemli bir değişiklik yapmadan önce mutlaka şunları kontrol etmelisiniz. Örneğin bütçede veya teklif stratejisinde bir değişiklik yapmadınız ama tıklamalarınızda bir düşüş varsa, yani e, daha önceki aylarda iki bin ortalama tıklama alıyordunuz, bu ay bin sekiz yüz oldu, bin beş yüz oldu. Burada bir dakika bir problem olabilir. Aynı zamanda yine tıklama başı maliyetleriniz bir anda çok arttıysa, dönüşümleriniz bir anda çok düştüyse ki genelde bunların hepsi birbiriyle bağlantılıdır ve aynı anda yaşanabilir. E, bu durumda e, genelde lead kampanyalarında satış değil de yaşanır. E, büyük ihtimal eşleme türünden kaynaklanıyor olabilir. Yani e, tam eşleme ya da sıralı eşleme kullandığınız kampanyalarınız kullanıcı arama sorgusuyla artık eşleşemediğinden dolayı yeterince açık arttırmaya giremiyorsunuzdur. E, bunu telafi edebilmek için yapmanız gereken şey böyle geçmiş bir yıl, üç ay ne kadar süredir reklam veriyorsanız arama terimlerine bakın. Ee, bu arama terimlerinden dönüşüm sağlayan iki, üç, dört kelimeden oluşan arama terimlerini anahtar kelime geniş eşleme olarak ekleyin. Eğer e-ticaret sitesiyseniz mutlaka zaten bir performans maksimum kampanyası kurgulamalısınız. Ama e-ticaret değilseniz bunu yapmak zorunda değilsiniz ama A I Max for Search kampanyalarını da deneyimleyebilirsiniz. Böylelikle yine kullanıcı aramasıyla daha fazla eşleşen bir yapıyı kurgulamış olursunuz. Eğer reklam hesabınızın yeni döneme hazır olup olmadığını merak ediyorsanız şayet açıklamadaki linkten bizimle dijital analiz için iletişime geçebilir. Dönüşüm kurgularınız ve iki bin yirmi altı için kendinizi doğru konumlandırmak adına bizden bir teklif alabilirsiniz. Bu arada abone olmadıysanız mutlaka abone olun ve bildirimleri açın. Çünkü bu iki bin yirmi altı için aslında oluşturacağımız video serisinin ilki iki bin yirmi altıya hazırlıkla ilgili ufak hap bilgileri içeren bir videoydu. Bu serinin devamında yaklaşık on tane daha video ile kampanya oluşturma aşamalarını, anahtar kelimeleri nasıl kullanacağınızı çok daha fazla ipucunu paylaşmaya devam ediyor olacağız. Yeni videolarda görüşürüz. Sorularınızı yorumlarda bırakın, mutlaka yanıtlamaya çalışacağız. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.